Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mektepci kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bilimsel araştırma merkezlerinden bahsedeceğim. Eğer hazırsanız hemen videomuza başlayalım. İlk olarak bilimsel araştırma merkezlerinin kurulma amaçlarıyla başlayalım. Diğer ülkelerde aynı amaçla çalışan bilim merkezleriyle işbirliği yaparak ortak toplantılar ve araştırmalar yapmak. Bilimsel araştırma merkezlerinin kurulmasının ilk amacı aslında her ülkenin bilim açısından gelişmesini sağlamaktadır. Ve farklı ülkelerde bu tarz merkezler kuruldukça bu bilim merkezleri birbirleriyle işbirliği yaparlar ve bu sayede de ortak toplantılar ve araştırmalar yaparak daha kısa bir sürede daha büyük sonuçlara ulaşabilirler. Bilimsel araştırmaları ön plana çıkararak öğrencilere örnek olmak. Aslında ülkelerin bilimsel araştırma merkezlerini kurmasının bir diğer sebebi de öğrencilerin o merkezlerde yapılan çalışmaları görüp de onlara örnek almasıdır. Ve aynı zamanda da aslında ülkeler bu merkezleri kurarak öğrencilere her zaman bilim yolunda da ilerleyeceğini göstermektedir. Bilim ve teknoloji alanında öne sürülen projelere destek vermek. Sadece bu merkezler içinde değil, bu merkezlerden bağımsız olarak insanlar bireysel olarak bazı projelerde öne sürebilirler. İşte bu araştırma merkezleri kurulduktan sonra da öne sürülen bu bireysel projelere çeşitli destekler verilmektedir. Bilim insanlarının yetişebilmesi için uygun ortam hazırlamak. Aslında deminki maddemize de biraz benziyor. Deminki maddemizde bilimsel araştırma merkezlerinin öğrencilere bilim yönünde örnek olduğunu söylemiştik. Aslında bu merkezler onlara örnek oluyorlar ki ileriki zamanlarda onlar büyüdüğü zaman ve bu sefer de onlar bilimle ilgili bir yolda ilerlemek istedikleri zaman onlar için gerekli ortamı hazırlayabilsinler diye. Önemli bazı bilimsel araştırma merkezlerine bakalım. Bilimle ilgili çalışmalar düzenleyen merkezler birbirleriyle işbirliği yaparak bilim ve teknolojinin ilerlemesine katkıda bulunurlar. Demin de söylediğimiz gibi aslında bir merkezin tek başına ilerlemesindense bütün merkezlerin birbirleriyle işbirliği içerisinde ilerlemesi hem onlar açısından hem de bilimin günümüzde daha da ilerleyebilmesi açısından büyük önem taşımaktadır. İlk olarak TÜBİTAK'la başlayalım. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu TÜBİTAK'ın açılımıdır. 1963 yılında kurulmuştur. Tarımdan Ar-Ge çalışmalarına kadar, yani aslında ne kadar kapsamlı bir bilimsel araştırma merkezi olduğunu görebiliriz. Pek çok alanda faaliyetler düzenlemektedir. Şimdi de TAEK'e bakalım. TAEK'in açılımı Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'dur. 1956 yılında ülkemizde kurulmuştur. Atom enerjisini barışçıl amaçlarla kullanarak eğitim vermek amacıyla kurulmuştur.
Atom enerjisi çok güçlü bir enerji türü olduğu için yararlı kullanılmasının haricinde oldukça zararlı alanlarda da kullanılabilir. İşte TAEK de tamamen atom enerjisini barışçıl amaçlarla kullanmak amacıyla kurulmuştur. ASELSAN'ın açılımı ise Askeri Elektronik Sanayi'dir. Yani ülkemizdeki bir bilimsel araştırma merkezidir ama bilimsel açıdan bazı faaliyetler olmasının yanında aslında askeri amaçla da bazı çalışmaları bulunmaktadır. 1975 yılında kurulmuştur. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elektronik ihtiyaçlarını karşılar, elektronik ürünler tasarlayan yüksek teknolojili bir kuruluştur. ASELSAN aslında yaptığı bilimsel çalışmalar sayesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elektronik ihtiyaçlarını karşılamaktadır. ESA ise Avrupa Uzay Ajansı demektir. ESA tam tersi diğer bahsettiğimiz araştırma merkezleri gibi ülkemizde değil, ülkemiz haricindeki yani bütün Avrupa'yı kapsayan bir araştırma merkezidir. 1975 yılında Paris'te kurulmuştur. Avrupa'nın uzay programlarını geliştirip hazırlar. Barışçıl amaçlarla uydu tabanlı teknolojiler kullanılarak uzay hakkında bilgi edinmeyi amaçlar. Aslında bütün bu araştırma merkezlerinin ortak amacının bilimin barışçıl bir şekilde kullanılması olduğunu görebiliriz. NASA'nın açılımı ise Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'dir. 1958 yılında ABD'nin uzay çalışmaları için kurulmuştur. 1958'de Amerika'nın aslında uzay çalışmaları açısından biraz daha gelişebilmesini sağlamak amacıyla kurulmuştur. Uzay çalışmaları haricinde uzun vadeli sivil ve askeri roket çalışmaları da yapmıştır. Yani sadece uzayla ilgilenmemiş, havacılık aslında genel olarak havacılık alanıyla ilgilenmiştir. Bugüne kadar da pek çok insanlı ve insansız uçuş gerçekleştirmiştir. CERN ise Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi demektir. İsviçre-Fransa sınırında 1954 yılında kurulmuştur. Dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır. Parçacık fiziği ile ilgili çalışmalar yapan sayılı laboratuvarlar arasındadır ve bunların da en büyüğüdür. Bu merkezin kurulmasının yani CERN'ün aslında kurulmasının en önemli sebebi atom altı parçacıkları üzerine araştırmalar yapmaktır. Çünkü atom altı parçacıklarını incelemek çok zor olduğu için dünyada da aslında bunu gerçekleştirebilen sayılı alanlardandır. CERN'deki en önemli bölüm parçacık hızlandırıcı hadron çarpıştırıcısının bulunduğu yerdir. Aşağıda da bu çarpıştırıcıyı görebiliriz. 2012'de bu hızlandırıcıda Higgs bozonu adı verilen atom altı parçacığının varlığı kanıtlanmıştır.
Peki bilimsel araştırma merkezlerinden bahsettiğimize göre şimdi de bu araştırma merkezlerinin uyması gereken bilimsel etik kavramlarından bahsedelim. Öncelikle evet, bu merkezlerde bilim açısından pek çok çalışmalar yapılmaktadır. Ancak yapılan bu çalışmalarda mutlaka etik olarak bazı ilkelere uyulması gerekiyor. Örneğin bu çalışmalar esnasında doğanın dengesinin hiçbir şekilde bozulmaması gerekiyor. Aynı şekilde ortaya eğer bir çalışma çıkıyorsa bu çalışmanın mutlaka tarafsız olması gerekiyor. Aynı şekilde eğer bilimsel etiğe uyulmazsa da düşünce özgürlüğü kavramı tamamen ortadan kalkmış olurdu. Bu yüzden bu çalışmalar yapılırken düşünce özgürlüğüne de oldukça önem veriliyor. Ve aynı zamanda da başkasının haklarına saygı gösterilmesidir. Yani toplamda bu 4 etik ilke bu çalışma merkezlerinde uygulanmaktadır. 2001 yılında TÜBA, bilimsel araştırmalarda etik ve sorunları başlıklı bir raporda 6 temel ilke açıklamıştır. Bunlar aslında bütün bu merkezlerin uyması gereken temel ilkelerdir. İlk olarak verilerden bahsetmiştir. Sonrasında ise denekler hakkında konuşmuştur. Çünkü bildiğimiz gibi bazı bilimsel çalışmaların yapılabilmesi için veya oluşturulan bazı ilaçların insanlara uygun olup olmadığını test etmek için bazı denekler kullanılır. İşte TÜBA da bu raporunda kullanılan deneklerin sağlığına hiçbir şekilde kasıtlı olarak zarar verilmemesi gerektiğini ve aynı şekilde de bu deneklere karşı her zaman nazik olunması gerektiğini söylemiştir. Aynı şekilde toplumu bilgilendirme konusuna da değinmiştir. Yani eğer bir ülkede bulunan bilimsel araştırma merkezi farklı çalışmalar yapıyorsa ve bir sonuca ulaştıysa mutlaka bu sonuç hakkında toplumu da bu çalışmanın yararları ve zararları hakkında bilgilendirmelidir. Aynı şekilde bu çalışmaya katkıda bulunanlardan mutlaka bahsedilmelidir. Örneğin eğer bizler bir kitap yazıyorsak, bu kitapta bilimsel olarak bazı kavramlardan bahsediyorsak aslında o kavramları da günümüzde veya önceki zamanlarda açıklayan insanları da mutlaka bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü aksi takdirde bu o kavramı bulan kişiye tamamen bir saygısızlık olacaktır ve aynı şekilde o kişinin de emeği tam olarak karşılanmamış olacaktır. Son olarak da kaynakça ve adaletten bahsetmiştir TÜBA. Aynı zamanda kaynakça da yine o kavramı bulan kişilerden ve bilimsel olarak onu açıklayan kişilerin emeğine saygısızlık olmaması için yapılır. Adalet ise yine bilimsel araştırmalarda olduğu gibi bütün aslında toplumu ilgilendiren olaylarda da büyük önem taşımaktadır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber bazı bilimsel araştırma merkezlerini ve uymaları gereken etik kuralları öğrendik. Öncelikle bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizlere destek olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.